Bu Japon mühendis trilyon dolarlık fikri neden bedavaya verdi? 1992 yılında Japonya'da Toyota fabrikasındaki işçiler sadece bir araba parçasını takip etmek için 10 farklı barkodu tarıyordu. Herkes bu karmaşadan şikayet ederken öğle aralarında Go oynayan 35 yaşındaki mühendis Masahiro Hara oyun tahtasındaki taşlara bakıyordu. O sırada aklına bir fikir geldi. Kodlar Go oyunu gibi sadece soldan sağa değil, yukarıdan aşağıya da olsa daha fazla bilgi aynı alanda olurdu. 6 ay boyunca bulabildiği her dergiyi ve gazeteyi inceledi ve sonunda her açıdan anında okunabilen 3 küçük kareyi buldu. Böylelikle 1994 yılında QR kodu doğdu. Şirketi her şeyin patentini almak istedi ama Hara herkesi şaşırtarak her şeyi bedavaya verdi. Meslektaşları onun delirdiğini düşünüyordu. Ama Hara daha büyük bir şeye inandı ve bu karşılıksız karar dijital ödeme sisteminin temelini oluşturdu. QR kodu patentleyip milyarlar kazanabilirdi ama o, bir fikrin gerçek değerinin yayılma gücünde olduğunu fark etti. Eğer fikrini sahiplenip kısıtlasa, QR kod belki hiçbir zaman bu kadar yaygınlaşmayacaktı. Bazen en değerli fikir paylaşıldığında gerçek gücüne ulaşır.